sol T V İstanbul Beyoğlu'nda vatandaşlara Cumhurbaşkanı açıklama yaptı. Dolar ve euro düşüşe geçti. Ancak gıda ve diğer birçok ürüne gelen zamlar aynı şekilde duruyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz diye sordu.
Parayı kim sürdü piyasaya? O önemli birincisi. Ama halka yansıyan bir şey var mı alt tabakaya? Yok. O yüzden gene bir oyun var, yine yükselecek. Mesela baştakiler yiyor, alt tabakaya bir şey yok. Emekçinin hiçbir şey yok. Emekçiye bir şey yok. Yağ kaç para? yüz otuz lira. Önceden oturuyordun mesela tek kişi bir maaşla oturup meyhanede iki kadeh rakını içebiliyordun. Şimdi meyhanenin önünden geçme şansın yok. Doğru düşünme şansın da yok. Ama en çok gene mesela bu insanlar hak ediyor. Niye hak ediyorlar biliyor musun? Bu fabrikalar satılırken alkış tutanlar şimdi çok affedersin herkes kıçına kına yakacak. O yüzden bunlar hak ediyorlar. Ama benim çok en çok üzüldüğüm nokta ne? Rakıya çok zam yapıyor. Ona üzülüyorum.
Hayır bunları bu ya saçmalık yani, böyle şey olmaz. Türkiye felakete gidiyor. Nedeni e, dolar öyle ama adam faizi indirdi, dolaylı faiz veriyor. Bu da dolaylı faiz. Şimdi bana geliyor dolara endeksli para veriyor. Ya bu böyle olacaktı, niye indirdi? Ben ticaret inşaatla uğraşıyorum. Ben önümü göremiyorum. Dün orada on yedi yetmişe biz üç aylık şey yaptık. Fiyat fix yaptık. E sabahından on bire düştü ya. Benim bir milyon sekiz yüz bin lira zararım var. Ne olacak bu? Ya böyle saçmalık olur mu ya? Bunlar devlet yönetmiyor ya. Bunlar hükmen yandaşlara ne yapıyor biliyor musun? Şimdi parası olan bugün, dün sattı. Bugün yeniden ucuz dolar alacak, yarın gene satacak. Bu para gene yükselecek, göreceksiniz. Hadi hoşça kal. İşçilere yemek götürüyorum öğlen yemeğe. Şu kaç lira biliyor musun? Bir porsiyon döner, iki ekmek, burada da çorba. iki yüz yetmiş sekiz lira ya. Allah'tan kork ya. Bir işçi kaça çalışıyor? iki yüz lira. Yani biri öğlen yemeğine, bir işçi yemeyesi ya.
Hiç e, Cumhurbaşkanımızın e, suçu yok. Bu şeydir. E, fazla Türkçe fazla bilmiyorum. E, çok çok selam söylüyorum Cumhurbaşkanımıza. Onu üç kere rüyamda gördüm. Onu çok seviyorum. Bu bir şeydir, bir savaştır.
Kim yapıyor?
Bunu o Cumhurbaşkanı çok seviyorum. Allah başımıza eksik etmesin. Ya Rabbi.
Hepsi onların planı, hiçbir şey yani şey habersiz olmuyor. Onlar hem yükseltiyorlar hem şey yapıyor. Her şey onların planı. Yani bir şey e, vatandaşın elinde bir şey kalmıyor sürünmekten. Ben merdiven silmeye gidiyorum. Her şeyin hayırlısı.
Döviz kurunun değişmesi ancak fiyatlardaki yansımaya bağlıdır. Yani nasıl euro şu anda on dörde düştü ama gıda, gıda almaya gittiğinde aynı fiyatsa benim hiçbir şey fark etmemiştir. Sadece örtülü ödenekten para verdiler faiz hobilerine. Geri kalan budur. Başka bir şey yapmadılar yani. Olan bir tek şey olan ağababalar oldu. Başka bir şey, bir şey olmadı. Markete gittiğinde ekmek yine üç liraysa ben de almışım. Bu döviz kurunun düşmesinde sabittir. Süt on beş liraysa bunda üç ay önce e, sekiz liraysa eğer sekiz ol-, olmuyorsa döviz kuru düşerse beni ilgilendirir ki. Önemli olan bunun gıdalara yansıtması.
Ya şöyle söyleyeyim ben öncelikle size.
E, Cumhurbaşkanı e, yanlışlarını, yani yanlış yaptığını bir yerde anladı. Şeyde faiz arttırımı yapmayacağım yapmayacağım dedi. Fakat insanlara bir taktikle gizli bir artış yaptı. Gizli faiz artışı yaptırdı. İşte banka üzerinden açınızı kapatacağız falan filan derken bu şekliyle doların önüne geçmeye çalıştı. Yükselen, yükselen dövizin önüne geçmeye çalıştı. Ama sonuç itibariyle ne olursa olsun e, böyle yürümez. Çünkü neden yürümez? Yani yaptıkları yanlışları telafi edebilmeleri için aldıklarını geri koyacaklar. Yandaşlarına verdiklerini geri koyacaklar. Yandaşlara verdiklerini kesecekler. Üretime tekrar yeniden dönecekler. Bir sürü özelleştirdikleri gereksiz şeyleri de yeniden e, onaracaklar. Yani yerine getirecekler. Başka olmaz. Yani öyle geçicidir bu. Çıkar, iner falan filan. Ama çok önemli değil.
Yani bir şey düşünmemize gerek yok. Ya çünkü dolar endeksli faiz verdiler insanlara. Şimdi az önce onu konuşuyorduk. Biri gelse iki milyar dolar para yatırsa, yüzde on dört faiz alsa ve dolarla alacağını bilse getirmez mi parayı? Getirir. Sonra bir gün çekip gider. Aynı zamanda Türkiye'de zamlar asla kalkmıyor. Niye kalksın? Adam on beş liradan on altı liradan almış, e, herhangi bir malı. E, ona göre maliyet hesabı yapmış. Gidip de on iki liradan almış gibi yapamayacağına göre yine bizim cebimizden çıkacak yani. Ya ben ekonomist değilim ama herkes ekonomi konuşuyor. Ve günü kurtarmak için yapılmış bir hamle olduğunu düşünüyorum.
Aynı şekilde onların da düşmesi gerektiğini düşünüyorum ama bu geçici bir düşüş olduğunu da düşünüyorum aynı zamanda.
Neden? Nasıl düşünüyorsunuz?
Yani çok, eee, çok etkin bir çözüm. Hani üretim olmayınca ekonominin çok düzeleceğine inanmıyorum. Yani geçici olduğunu düşünüyorum. Şu an durumu kurtarmak gibi geliyor.
Ama vatandaş olarak hepsini ödeyeceğiz. Zamları ödeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Vatandaş ödemeye hazır zaten ya. Hep alışık zaten. Öyle değil mi? Biz öderiz yani. Problem yok.
Onların da düşmesi lazım ama elli dört senedir Türkiye'liyim. İstanbul'da doğdum, yaşadım. Böyle bir ortam, böyle bir şeyle karşılaşmadım. Ben tahmin ediyorum ki inşallah düşer ama bana göre düşmeyebilir bu. Onlar da zaten indirmiyorlar hiç. Geçen sefer de oldu aynısı. Bu fiyatlarda bir indirim göremedim ben. Başka gören varsa söylesin. Ben tahmin etmiyorum yani. Düşmesi de lazım tabii bu kadar düştükten sonra. Hemen bir parça arttığı zaman bir lira, iki kuruş, üç kuruş hemen dolar yüks- fiyatlara, etiketlere yansıyor. İnşallah bakalım marketteki fiyatlar etiketlere yansıyacak mı? Zaten halkın alım gücü de kayboldu. Benim tahminime göre vallahi hiç umur, yani düşeceğini tahmin etmiyorum. Benim istemem düşsün inşallah da. Tahmin hemen dolar arttı mı zamlardan konuşuyordu. Şimdi de bir de indirimlerden konuşulsun bakalım. Artık onların da vicdanına kalmış yani. Düşürmeleri tabii ki lazım. Ben öyle diyorum. Her, bütün vatandaş aynısını düşünüyordur. İnşallah Allah kısmet nasip ederse fiyatların düşmesini ben de isterim tabii ki.
Bu tabii ki Toplumsal ahlak meselesi her şeyden önce. Bu işlerin tüm tesasında. Dolar çıkınca o şeyleri yeni ürün mü aldı, satın aldılar? Birçok esnaf otuz lira, kırk lira olan malzemeyi altmış lira yaptı kendiliğinden. Dolarla mı aldı? Yok. Toplumsal ahlak. Ha serbest piyasa diyoruz. İşte serbest piyasanın neticesi. Mutlaka yiyecek, gıda, belli ürünler denetim altında olmalıdır. Şimdi çok farklı ülkemizi şey yapmak istemiyorum. Mesela bir Almanya'ya gidin, böyle bir ahlaksızlık olmaz fiyat konusunda. İnançları başka bir şey, şeyleri farklı başka bir şey diye bakamaz. Herkesin inancı vardır. Dürüstlük önce insan değerleri, insan ahlakı.
Eee, ben diyorum ki e, şimdi e, çok artacak yani yılbaşından sonra bayağı artar diyorum ben. Yani böyle kalmaz piyasalar. Eee, o yüzden yani kimseye güvenmesinler, hiçbir şey yapmasınlar bence. Çünkü yani çok oynak bildiğiniz üzere, bir de baştaki insanlar biraz etkiliyor. Anladınız mı? O yüzden en iyisi yani dikkatli olmak lazım. Hiç yatırım falan da yapmayın yani.
Doları düşürebilirler ama ekonomi her türlü T L gidiyor yani, üzgünüm. Türk liramız değer kaybediyor. Ürünlerin fiyatı da artacak. Daha da artmaya devam edecek. Enflasyon makası açılıyor. Türk halkı o yüzden vahim yani şu an durumumuz kötü.